bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında merkeze bağlı Erzincan Cevizli Köyü'nde doğdum. İlkokul orada başladım. Birinci sınıfı, ikinci sınıfı, üçüncü sınıfı orada okudum. dört ile beşi de Erzincan merkezde okudum. Ee, amcamdan öğrendim bu mesleği. Amcam yapıyordu. Onun yanında çıraklığa başladım. İşte dördü beşi de burada Erzincan'da okudum. Ondan sonra devam ettim ayakkabıcılığa. Amcamdan devraldım. İşte Erzincan halkına hizmet veriyoruz. Okula gitmeyi düşünmedim. Yok, okumadım. Mesleği tercih ettim. Yaklaşık otuz altı yıldır bu işi yapmaktayım. Yani bizim e, ayakkabı tamirci mesleğimiz yani bitmek üzere. E, önceden okullar tatil oluyordu. Geliydi millet, hani biz öğrenmek istiyoruz. Babası getirirdi. E, şu an öyle kimse gelmiyor. Gelenler de as-, asgari ücret sigorta yapacağım mı diyorlar. Hı hı. Yani bizim meslek bitmek üzere. Ee, önceden her köşe başında bir ayakkabı tamircisi vardı. Şu an kimse kalmadı. Kimse öğrenmek istemiyor. Ben bile çocuğumu yani getirdim ki öğrenmek için, öğretmek için ama ben okuyacağım dedi, öğrenmek istemiyorum dedi. Yani bitiyor bu meslek. İlkokul işte beşinci sınıfı bitirdim. Ee, okumak istemedim. Amcamın yanına geldim. Bu mesleği öğrendim. Ondan sonra, e, tam otuz altı yıl oldu bu işi yapalı. Ee, işte çıraklık zamanımda ayakkabı boyadım. Ee, çay şey yaptım, getirdim, demledim. Ondan sonra, e, dükkanı süpürdük, şey yaptık. İşte bu işi severek yapmaya çalıştık. İşimi seviyorum, severek yapıyorum. Yani çırak almak istiyorum ama kimse öğrenmek istemiyor. Mesleğimiz yani bitiyor yani. Ee, bu işi yapmak isteyen varsa bize iletişime geçsinler. Biz seve seve öğretiriz bu mesleği.
İşte ömrümüz yettiğince bu mesleği sürdürmeye devam edeceğiz. Halkımızın e, ayakkabılarını yapmaya devam edeceğiz inşallah.